Yani çıplak gelen, yani çıplak, çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? böyle bir şey kabul etmiyorum. Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğine nasıl karışabiliyorsunuz? Tamam, ben yani. karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hasta Ama siz az hakkı... önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz Çıkar kim oluyorsunuz da bana siz teşhirci diyorsunuz etmiyor. ya? Siz, sizi muayene etmiyorum. Çıkın şu konu. Sizin... Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Hoş geldin. Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl şey bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırma. Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Aynen. Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu lütfen hadsiz yere, haksız yere <laughs> yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz deriz. bana teşhirci <laughs> çıplak diyorsanız evet. ben de böyle söylerim kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada oturun. <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> <laughs> Neymiş ben teşhirciymişim çıplakmışım benim muayene edemezmiş. Böyle bir, bir doktor böyle. 是吗？